Burada e, ne iş yapıyorsun sen?
Ben ayıklıyorum başkanım. O, o bizim on kişilik şeylerimiz var, müşterimiz var.
Tamam. Tamam.
Onunla ayıklıyorum.
Tamam.
Dükkanında ilgileniyorum. Patronum Allah razı olsun işte.
Tamam, güzel.
Biraz bana katkı veriyor, yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor. Tamam, güzel.
Yetişmediğim yerlerde baş, baş, patronumdan Allah razı olsun.
Güzel.
Ya benim ha, benim mesela ben yetmiş milyon alıyorum.
Yok, seni çok seviyor ama.
Açık ben saklamam ben başkanım.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Benim hani beni bana yetmiyor.
Yetmez.
Benim çocuğum var. dokuz, iki tane çocuğum var benim.
Kaç tane çocuğun var? İki tane. Kaç yaşında?
Birisi daha dokuz aylık.
Tamam.
Birisi hemen hemen altı, altı yaşında derman, altı yaşında derman var.
Tamam. Tamam. dokuz aylık için dokuz aylık için prima kullanıyor musun?
E on, kullanıyorum başkanım.
Tamam. Bana ya- bana yarın uğra, e, yardımcı olacağım sana o konuda.
Mama. Tamam başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Tamam.
Hani elimden geldi.
Tamam. Bugün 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 ne yaptık sana şimdi? Bugün bir abi geldi.
Aynen, Allah bin kere razı olsun onlardan.
Bugün Serdar diye bir abimiz geldi.
Evet abi.
Serdar diye abimiz geldi. Sağ olsun. Serdar abimiz sana bugün bir katkıda bulundu.
Allah bin kere razı olsun.
Sen de ne yaptın o katkıyla?
Ben de evime mamamın primi aldım.
Tamam.
Televizyon aldım. Yani elimden gel evime yiyecek falan aldım.
Tamam, güzel. Tamam, güzel.
İhtiyaçlarımı karşıladım. Allah bin kere razı olsun.
Tamam, çok güzel.
Evin
Tamam kardeşim. Tamam.